Merhaba sevgili teraziler, yükselen ve ay burcu terazi olanlar. Bugün sizler için Ekim 2020'nin neler getirebileceğinden bahsedeceğim. Tabi bunlar genel yorumlardır. Daha geniş bir yorum isteyen arkadaşım ne yapmalı? Yükselen ve ay burcunda dinlemeli. Hatta doğum haritasını bilenler 2., 4., 5. ve 6. evlerinde konumlanan burçlarını da dinlemeliler. Daha büyük bir resim için. Genel yorum için 3 kart seçiyorum. İş para durumu için bir kart seçiyorum. Ve ilişkisi olanlar ve olmayanlar için 2 aşk kartı seçiyorum Tuğçe Işınsu'nun destesinden. Evet, bakalım. Evet sevgili teraziler, aslında sizin için gayet güzel enerjiler var. Öncelikle dünya enerjisi harika. Birçok istediğiniz meseleyi elde edebileceğiniz bir ay olacak belli ki Ekim 2020 sizler için. Zaten bazılarınızın doğum günleri de Ekim'de olacak. Şimdiden kutlu olsun. <laughs> Burada bir kılıç şövalyesi var. Hem sizin temsilciniz olabilir hem de hayatınızdaki kişinin olabilir. Biliyorsunuz prensler ve şövalyeler cinsiyet belirtmezler. Ama aynı zamanda hava grubundan olan bir başka kişiye de işaret edebilir. Neydi hava grubu burçları? Kova, terazi ve ikizler. Yani hem siz hem de bir başkası olabilir. Belki sert karşılayacaksınız bazı yaşananları. Ancak şu var. Dışarıdaki hayata veya diğer insanların fikirlerine çok fazla odaklanmazsanız, çünkü belli ki sizi demoralize etmeye çalışanlar olacak. Gayet güzel. Çünkü sizin lehinize hem maddi hem de manevi anlamda çok güzel şeyler görüyorum. Bir kere burada bir kutlama var. Bu bir organizasyonda olabilir, düğün veya nişan gibi. Aynı zamanda bir mutlu haberi ilan etme de olabilir. Ve aynı zamanda niyetlerinizi Ağustos, Eylül'de neyi dilediyseniz Ekim'de bunları gerçekleştireceğinizi söyledik ya. Bunları ilan ederek kutlama da olabilir. Yani bir yola koyulma. Evet, gerçekleşiyor deme. Ve gerçekleştiğinden emin olma durumu. Zaten iş ve para durumu ile ilgili olarak da gelen İmparator kartı son derece aktif, hareketli bir ay geçireceğinizi gösteriyor Ekim 2020'de. Beklediğiniz bir takım gelişmeler var belli ki ama artık bu gelişmelerin yaşanacağını ve maddi açıdan kendi özgürlüğünüzü ilan edeceğiniz bir süreç olabilir. Kendi işi olanlar için güzel kazançların olacağını düşünüyorum. İş bekleyenler için bekledikleri işin geleceğini düşünüyorum. Hatta bu bir terfi vesaire de olabilir. Çünkü bakın burada bir taht var farkındaysanız. Yani makamı değiştirmek gibi bir yorum da yapabiliriz. İlişkisi olanlar için bir takım eksiklikler var.
Yani sanki her iki tarafta, yani siz de partneriniz de, ister eşiniz olur ister sevgiliniz olur, artık her kimse, duygularınızı yeterince ifade etmediğiniz bir süreçten geçmişsiniz. Ağustos, Eylül'de ve artık onları ifade etmenizin zamanı. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Belki bu dışarıdaki fırtınalı hayat, belki ailenizde olabilir, belki iş yaşantınızda olabilir, belki arkadaş çevrenizde olabilir. Duygusal yaşamınızı biraz etkilemiş sevgili teraziler. O eksikliği bir an önce gidermeniz lazım ilişkisi olanlar için. İlişkisi olmayanlar için de bir öneri gelmiş. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Bu kart odanıza bir melek köşesi kurmayı öneriyor. Melek objeleri, melek kutunu ve günlüğünü buraya koy. Şeker ve sevdiğin başka elementleri de ekle. Gün içinde dileğin ve duaların için buraya gel. Tabii artık sizin inanç sisteminiz her nasılsa, o çekim yasasından nasıl faydalanmak istiyorsanız ona uygun bir şekilde dileyebilirsiniz. Tabii ki burada bakın ne dedik? Söz duadır. Yani hiçbir şey yapmadan söyleyerek de dile getirebilirsiniz elbette. Bir laf var biliyorsunuz. 40 kere derseniz olur. <laughs> Demek ki ilişkisi olmayanlar için öncelikle sözde, elbette kalpte ve eylemsel olarak bazı dilekler gerek. İlişkisi olanlar için de bunları partnerinize iletmeniz gerek. Beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve diğer videolara da göz atmayı unutmayın sevgili teraziler. Yükselen ve ay burçlarınızı da mutlaka dinleyin. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu bir ay diliyorum.